Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Ah, bugün benim doğum günüm. He? Sen bilmiyorum kelleyi birine. Doğum günü pastam gelmiş. Sürpriz olmuş ba. <laughs> Doğum günü pastamı gönderen ee, açıklayacağım. Bana Çaycuma'dan pasta gelmiş bugün. Çok mutluyum. Hatırlanmak güzel bir şey. Eee pasta gelmiş bugün bize. Hakan Celebi otuz bir yaşına bastı bugün. bin dokuz yüz doksan bir doğumluyum ben. on sekiz Temmuz. Oo. <laughs> Ablacığım benim. Şafak Hanım. Gördünüz mü, pasta gelmiş bize. Oo, kız ana.
Ya Hı.
Pasta ne güzel böyle ya.
Evet, resmini çek.
Oo. Takipçine selam ver bakalım Şafak Hanım.
Belim tutuldu belim.
Şafak Hanım'ın her gün bir derdi var. Evet. Yaş pastamız, doğum doğum günü pastamız bizlere bugün geldi.
Hmm.
Bir irekli, bir irekli. Evet. Bu pastayı yollayan, o üzerine üzerine e, şeyleri de gelmiş canım.
Resmini çek.
Ne kadar güzel böyle bir pasta bu bak. Oo, mumları da var anne kız. Beyaz mum da var. otuz bir tane mum var herhalde yaşıma göre. <laughs> otuz, otuz bir tane mum var.
Şapırı şurada kal. Ya bu ne soğuk var?
Abu, al bakayım. Kaç tane mum var kız burada? Kız abi sen ne mum koymuşsun? Buraya tutmuşsun. Aa, bir, iki, üç, abu, dört. Tam otuz bir tane herhalde. Dört. Dört. Şöyle beş. Pastayı gönderini söyleyeceğim şimdi. Şöyle altı. Şöyle yedi. Anam yedi tane pasta, pasta yedi, sekiz tane.
Soğuk var, üşüyor.
Abu sekiz. Şu da on, on bir tane yakacak var. Vallahi billahi. Bugün benim doğum günüm. Evet. Açıklıyoruz tabii. on sekiz Temmuz. Şafak Hanım gündüz mü doğurdunuz, gece mi doğurdunuz bizi? Geceleyin diyorsunuz.
Sabah.
Sabaha karşı. Kaçta kaçta?
Sabah. Sabah on on bir civarı.
E bir geçen yedi dedi, bir sekiz diyordu. Neyle on on bir oldu ya bugün?
Yedide gittik ama hastaneye.
Ha, benim yükselenim o zaman Ekim Kasım. Yani terazi mi? Ne oluyor ya? Bilmiyorum artık da. Evet.
Göstereyim pastamı yakından. Şöyle gösterelim bakalım. Bakınız. İyi ki doğdun Hakan yazmışlar. Bu benim ee, doğum günü pastam. Çok mutluluk verici. Evet. Bunu karşılayan annemdi. Ben karşı. Aa, saati tam işten geliş saati.
Hakan geldi sonra ben şimdi gel dedi.
Aa, evet.
Dedi pastanız var dedi. Kim gönderdi? Kağıdı yazıp da okudular.
He, açıklayayım.
Nurcan Becek.
Nurcan ablam çok çok teşekkür ederim. Sağ ol. Ee, bağ düşünüp göndermeye bile ayrıcalık, bu mutluluk verici. Düşünmeye bile mutluluk verici. Ee, pasta göndermiş ablam bana buradan. Nurcan ablam.
Resmini yakından çek.
Ee, teşekkür ederim kendisine. A- Kendimi böyle bir ayrıcalık hissettim. Ee, burada mumlar var. Mumlarımız da kalsınlar. Hatıra olarak saklarız. Ne kadar güzel. Kağıt nerede?
Uçtu o yana.
Ee, böyle güzel, böylesine güzel e, bir organizasyon yapmış ablam. Ta Çaycuma'dan buraya pasta geldi.
Geldi.
Vallahi yani gördüğüm bak.
Ben
Doğum günümüzde.
toplu arabalarla geldi.
Çünkü e, bu aradamızda bizim iki gün, üç gün var doğum günümüz. E, Bağda bugün <laughs> doğum günü pastam Nurcan ablamdan geldi. Çok güzel, çok sevindim, çok mutluyum. E, sağ olsun.
Çok güzel yapmışlar.
Çok da güzel yapmışlar. Erginlerden geldi Çaycuma'dan. E, güzel de süslemişler. Acaba yapanlar bunu e, bil, bil, gerçi bilmezler de e, YouTuber deseydiler bilirler belki orada.
Evet.
<laughs> E, çok sağ ol abi. İyi ki sen de varsın. İyi ki varsınız YouTube ailem. E, doğum günü mesajları mutlaka yazacaksınız buradan. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Herkese ayrı ayrı selamlar, sevgiler gönderiyorum. E, Hakan Celebi otuz bir yaşına girdi. E, doksan bir doğumluyum ben. Değil mi Şafak Hanım? Şafak Hanım kaç yaşına gireceksiniz?
Yani bir yaşındayım ben.
Şafak Hanım beş Ağustos'ta elli bir yaşına girecek. Ee, evime kadar bana sürpriz yani. Sürpriz doğum günü pastam. Gerçekten mutluluk verici.
İlk defa.
İlk defa evime pasta ağabamdan e, buradan böyle pasta geldi.
En güzel hediye bu.
Çok mutluyum. Evime kadar e, gönder. Geçen yılda bir ablam bana hediyeler koymuştu iş yerinde. Ona da ayrıca teşekkür ederim. Soyadı yabancıydı onu da. Onu da unutmadım. Ee, çok teşekkür ediyorum herkese. Beni hatırlar. Murat da bana hediye getirmişti. Gerçekten çok mutluluk verici.
Erimesin.
Ee, Murat da çok selamlar sevgiler gönderiyorum. Ana tabak koydu kesilip yiyelim gı.
Aşkım pastayım hemen.
Aa, olsun şunu takipçilerimiz görsün de Hakan Celebi pasta. Tadına bakalım. Olur mu? Haksızlık olur. Sen otur bakayım ben götüreyim. Sen sohbet et bakayım Şafak Hanım. Kaç tane çocuğun var? Kaç yaşındasın? Yeni gelen takipçilerimiz bilmezler belki.
Ben... Çocuklar var. Çocuk musunuz siz? Kocaman oldunuz ya. Üç tane çocuk. İki oğlan bir kız. Bugün de belim tutuldu. Sağlam hiçbir yerim yok zaten. Bugün iyiyim. Beş gün hastayım. Of.
Ay üşüttüm benim, benim çok kazık gibi. Ah, iş, soğuk da var. Soğuk var, üşüyorum Hakan ben.
He?
Soğuk var, üşüyorum. Hasta olacağım yine. Çiçek.
Ay anam çiçeklerine bakıyor canım.
Çok güzel yapmışlar.
Çok çok güzel olmuş. Past.
Resmini çek böyle gel.
Ay anam resmi çekmiyor de ya. Resmini çekelim bakay.
Yakın çek.
Evet arkadaşlar. Pastamızı keselim.
Çok büyük kesme.
Vallahi. Küçük yere keselim de anamla ikimiz yiyoruz canım. Hakan keselim bakay. Oo. Nereye keselim? Ben bunu kıy kıyamıyorum da kesme de kıyamıyorum ben bunu anakı.
Kesme dursun.
E, ne olacak bu tutucu mu koyacağız biz bunu? Ay şekerdek ay şekerde kesiliyor. Oo.
Öyle.
Ne güzel kız bu ana.
Çok büyük ama.
Oo ne güzel. Perfect, perfect.
Ya, böyle içinde olmayan yok.
Hatırlanmak çok güzel. Hmm.
Ben sana içinde ben yiyorum.
Çilek var kız ana. Hmm. Orman meyveli. Al bakayım ha. Hakan Çelebi'nin pastasını ye.
Evet.
Hakan Çelebi'nin pastasını. Anam yedik baş benden önce. Bismillah diyelim yiyelim bakayım.
Sağ ol Nurcancığım, teşekkür ederim.
Düşünmeye yeter abla. Gerçekten e, ben mutlu oldum. Valla. Pastamızı da yedik. Çilenden de yiyelim şöyle ana. Hmm.
Pazar bak kiraz biraz yok.
He?
Yok yok. Oyun soğuk.
Bugün bugün doğum günümüz arkadaşlar. Evet, bugün e, yaşımıza girdik. Mutluluk verici. Geçen yılda aynı sizlerle birlikte kutladık. Bu sene de yine aynı birlikteyiz. İnşallah uzun yıllar sizlerle birlikte e, kutlarız doğum günlerimizi. İyi ki varsınız. En büyük hediye sizlersiniz bizim için, benim için. Böyle güzellikleri e, sizlere yansıtmışık ki bak bizi böyle hem e, doğum, mesela sosyal medyadan gerek sosyal medyadan arayarak doğum gününü kutlayan tüm YouTube'daki değerli aileme ve sizlere e, çok teşekkür ediyorum herkese sonsuz. E, çok mutlu oldum. Sürpriz kapıma bugün yaş pasta geldi. E, beklemiyordum pasta. <laughs> Teşekkür ederim ablacığım benim.
Yine bir sabah.
Allah razı olsun. Çok güzel bir şey. Pastamızı da yedik. Anacığım gitseydi. Hmm. Yemeyeceğim mi?
Ya.
Efendim.
Şeker kalkmıyor ne?
Hem dişi kesmez ana.
Şimdi kuracaklar ese.
Evet, bugün de böyle geçti. Düzköy'de cenaze vardı.
Ya sordular birlikte. Bazı şey bu şunu.
elli üç yaşındaymış. Yok, elli, elli beş elli altı yaşındaymış.
elli beş. Aha. Öyleymiş.
altmış altı doğumluymuş.
Hmm, elli beş. Baba nasıl farkı yok ama iki üç yaş var.
Bakayım ne var? üç yaş var.
üç yaş yaş mı?
elli altı yaşında.
Genç.
Ha.
Çok kalabalıktı zaten. Öyle cenaze görmedim vallahi. Of.
Herkese ayrıca teşekkür ederim tekrardan. Bir doğum günümüz de böyle geçti. Sürpriz, bugün sürpriz oldu be. Hatta ablam gördüm havalında bugün. <laughs> Beklemedim. Sağ ol ablacığım, teşekkür ederim. Ee, düşünmeye yeterli. Sağ ol. Keseye bereket.
Nereye mi geldi?
Onun görüntüsü gitti herhalde.
Hmm.
Öyle. Ama çiçek yemez mi ki?
Bilmiyorum.
Aa yeniyor kız. Ne güzel kız ana.
Uşaklar yazak çocuğu da bunun için ya.
Yese ya ana.
Yok. Ben kalkayım.
Ne güzelmiş bu ya.
Yeter hallederim.
Hmm.
Marul malı marul malı.
Oğlum beraber gidelim boşuna.
Hadi. Gönül bile yeter gene o gezmekle gene. Hiç terlik kalmamış.
Orada bir tane sonra. İşte öyle. Ablalarım, abilerim. Evimiz yerine sohbet edeceğiz. Aa, bir soğuk geliyor, bir su sıcak geliyor.
Üşüdüm, hastayım ben, hasta oldum bak.
Anam üşütüm de ya.
Üşüdüm.
Pastamızı da kestik.
Belim ağrıyor.
Şimdiden herkese teşekkür ediyorum doğum günümü kutlayanlara. Geçen yıl da kutladık. Geçen sene Volkan'ın da düğünü vardı bu zaman. Volkan'ın da evlilik yıl dönümünü kutluyoruz bu arada.
Sen oldu bak.
Volkan'cığım nice e, eşiyle birlikte e, yıllara.
Yıllar yıllar.
Benim doğum günümde onların doğum günü vardı geçen sene.
Gene aynı.
YouTube'un mimarı. Ee, ondan sonra Kübra teyze gitti bugün.
Bırak ya.
Hani Ömer abiler geldiydi ya, eşi ölmüştü ya. Ömer abi babası bayramda geldi ya, Gülten abla.
Ha.
Kübra teyze gelip çok gelesi varmış, gelememiş, fırsat olmamış. Buradan gelirken gördüm, selam söyledi sana çok.
Ee.
Güle güle, şimdi uçakla kendisi.
Kültür abla mı diyor?
Gülten abla değil, kayınvalidesi var ya, Kübra teyze.
Analı.
Ha, Kübra teyze, Kübra teyze.
Teyze.
Ee, ha, bizi izliyor devamlı o.
Gel gittiydi, geri mi gitti şimdi lan? Allah.
Çok çok selamlar gönderiyoruz. Selam, selam söyledi.
Evet.
İzliyormuş bizi devamlı o.
Ne yapsın göreceğiz.
Ee, inşallah teyzeciğim görüşürüz. Gene gel. Ben bekliyorum seni.
Dedesi öldü daha. Kolay değil.
Başı olsun tekrardan. Ondan sonra işte böyle. Gördüklerime hep selamlar sevgiler gönderiyorum. Hüseyin amcam da yolcu Almanya'ya gidiyor.
O ne zaman gidiyor?
O yirmi beşinde gidiyor. Ne yapsın o da? Doktor tedavisi var. Onda pil var. Kalbinde pil var Hüseyin amcanın.
Bir daha geliyor.
Güle güle gitsinler. Güle güle gelsinler.
Aa arılar kondu kaç.
Biraz orada vakit geçirsin Hüseyin amca. Oranın atmosfer havasını alsın.
Gülen abla yoruldu buralarda. Acık dinlensin orada.
O da o da yoruldu. Biraz dinlensinler orada.
Suyla uğraş.
Birazcık yani biraz dinlenme ihtiyaçları var onların da.
Değişik hava, değişik atmosfer ihtiyaçları var. Ee, böyle işte bizim e, doğum günümüzde. Çok teşekkür ediyorum tekrar tekrar. Şavak Hanım da benim doğum kutlamadı iyi anacığım.
Doğum günü kutlu olsun.
Aa, doğum günü kutlu olsun diye kuru kuru.
Belim tut, belim tutuk da bu <laughs> herhalde.
Kuru kuru ana sen hediye götürmedin. Bu bana mintan olmadı dedi. Bana ne verecek?
Çorap olacağım çorap.
Ha nerede çorap? Çorap da yok.
Günlük çorap olacak sana.
Yedi çorap yapacağım ben. Ben patik çorap istiyorum.
Alırım ben sana.
Allah Allah. Gidiyor yürü çorap olacakmış. Ben yürü çorabı ne yapacağım? Yürü çorap de ya. <laughs>
Soğuk var, üşüyorum bak.
Üşüyorum de bak bir yandan. Öyle işte. Yani.
Sıcaktan buz gibi hayvan.
Bacaklarım buz gibi mi? Bak akşam bunu büyük gördün mü? Bunu Süleyman ha. O çeklet saydım.
Ben diktim onu. Daha dün sordum.
Bunu değil mi?
Aa, kopurun gene.
Ha. Tren de geliyor arkadaşlar.
Hadi.
Evet. İyi ki doğdun Hakan diyecekler buna.
Evet. Bunu neyle götüreyim ben?
Şavak Hanım pastayı getirsin. Teşekkürler ediyorum tekrar tekrar.
Buzdolabında var.
Tren de geliyor şimdi. Şöyle treni de çekelim. Bugün benim doğum günüm. Bugün benim doğum günüm. Mutluyum. <laughs> Biraz görüntü olarak iyi olmayabiliyor. Eski telefondan çekiyorum. Yeni telefon ee, onda daha parlak çekiyor. Bunu da nasıl çekiyor bilmiyorum. Ee, böylesine güzel atmosfer içinde sizlere günümüzü paylaştık. Doğum günümü paylaştım sizlere. İnşallah daha nice e, doğum günlere temennisi ediyorum. Sizlerle olsun. İnşallah da güzel günler hep beraber geliyor. Çama şey sel bu şey söğüdümü altından böyle. Çok seviyorum ben bu söğüdü. Böyle tren vardı, biz böyle tren böyle üzerine çıkardık böyle bu dalların üzerine. Böyle böyle sallanırdık. Çok çekerdi. Öylelikle işte bir günümü atlattım. otuz bir yaşıma girdim. Dile kolay. otuz bir yaşımı on beşini hiç yaşamamış say. on beşinden sonrası öyle işte. Tren de geldi. Gördüğünüz gibi trenimiz de geldi. Ya işte böyle. Herkese Allah sağlıklı ömürler versin. Uzun ömürler versin. Sağlıklı olsun. Uzun olup da Allah e, hastalıklı kederli vermesin inşallah diyelim. Herkese sonsuz selamlar, sevgiler. on sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan bir doğumlu olarak bugün on sekiz e, Temmuz iki bin yirmi iki e, günlerden neydi bu günlerden? Pazartesi. Nice yıllara hepimize inşallah. Ee, yıllar akıp gidiyor.
Bak şimdi Samet bana doğum günü mesajı gönderdi. Sağ ol Samet'cim. Allah razı olsun. Simay aradı beni. Dayıcım diye bana. Dayıcım dedi. Dayıcım deme. Dayıcım dedi. Doğum günün kutlu olsun. Bugün uyandım dedi. Pazartesi dedi. Anneme dedim, anne, Hakan dayımın doğum günü dedi. Canım benim. O, e, onu da doğum günü geliyor. üç Ağustos. Hakan dayı benim doğum günüm ne zaman dedi. üç Ağustos dedim ben. Çok sevindi. Seni nereye getireyim dedim. Ben bir yere gitmeyeceğim Hakan dayı dedi. Öyle dedi canım benim. Onu da çok öpüyorum. Çok akıllı. Bin kere maşallah diyelim yavrumuzu. Çok böyle e, varlığı yokluğu bilen evlatlar yetiştiriyor. Benim yeğenim de öyle. Varlığı yokluğu azı çoğu bilen bir çocuk. E, gerçekten e, iyi böyle olsun. Uşaklar varlıkta biraz olmaya. Varlık göstererek olmaya. Azdan bilsinler, yokluğu bilsinler. E, her zaman e, istediği olmasın. Bizim istediğimiz hiç olmadı. Hiçbir şey olmadı. Şimdi kendim yapmaya çalışsam da zevk alamıyorum, tad alamıyorum. Uşaklıktaki gibi olmaya. Ne dersiniz değil. Herkesin yokluğu var tabii. Herkesin yokluğu. Herkes oldu. Bizden önceki de daha çok oldu. Dedem ayağına ayakkabı alamıyormuş. Çarıkla geziyormuş. O zamanki devir öyleydi. Benim, benim zamanım yakın ama ben hiçbir şey görmedim. Çok şükür. Elhamdülillah bugünüm iyiyse Allah'ı binden şükürler olsun. Bundan sonra nasıl olacak bilmiyorum. Aleykümselam. Pastaneye gitmiştik, o abimiz gidiyor. Bundan sonraki süreci Allah hayırlısın da. Bugünümüzü aratmasın da bundan sonrakini yani hayırlısı diyelim. Görüşmek üzere. İyi ki varsınız. Nice sizler de birlikte yıllara. Görüşürüz inşallah. Sosyal medyadan mesajlar geliyor lava. Onlara da çok selamlar gönderiyorum. Aynur ablam, Fatma ablam, efendim e, Aynur teyzem Ankara'dan, efendim e, çok var çok, Nermin ablam Devrek'ten, Ayten ablam, Ahım varsa Erda abim, efendim aklıma gelmiyor şimdi saymak aklıydı, sayıya götüremedik de lava. Gıdarullah. Çok var bana mesaj gönderip benim halimi adımı sorup. Allah hepinizden razı olsun. Beni hatırladıysa inşallah sizleri de daha çok hatırlayanınız olur. Görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Ben çok konuştum herhalde biraz. Mutluyum. Sürpriz bir gün oldu. Buradan Nurcan ablama tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun ablacığım. Düşünmem bana, bana yeterli. Teşekkür ederim.